Şu an Sibel topun ağzındasın. Bir buçuk yaşında bebeğini bırakıp geldin buraya. Merve, işini, gücünü, kocanı bırakıp geldin. Kendine çok güveniyorsun mutfakta. Saniyeler sonra ikinizden biriyle maalesef vedalaşıyoruz. Emel, sence kim gidiyor?
Valla Merve bana darılmasın ne olur ama e, dediğim gibi üç haftadır ben Sibel'le yarışıyorum. Rakibim olabilir. Hani e, ama Merve'nin gitmesini istiyorum.
Tuğba,
Kim hak etmiyorsa o gitsin.
ne demek o? Sence kim hak etmiyor?
Yani şu an izlediğim kadarıyla Merve yapamadı. E, çok fazla bir aldı. Onun şu an hak etmediğini düşünüyorum. Bu tarafta çok fazla verilen emek var atışsam da. Ama hani bir hafta oldu. O yüzden
Bu tarafta da bir çaba sıkıntısı yok mu sizce? Kolları boş, üçüncü haftamız.
Evet, çabalıyor.
Hı?
çabalıyor ama ulaşamıyor hedefe.
Her haftanın bir üzücü anı var. İşte o andayız. Ben hiç sevmiyorum bu kısmı. Yani birilerinin çünkü hayallerini yıkmış gibi hissediyorum. Ve hazırsanız Gelinim Mutfakta da bu hafta bize veda eden ismi açıklıyorum.